Tavuklu pilav, midye dolma ya da kokoreç. Geleneksel sokak lezzetlerimizden vazgeçmemiz zor ama son dönemde onlar da cep yakmaya başladı. Fiyatları kimi pahalı, kimi de normal buldu.
Kaç tane yiyorsunuz?
35'i görmüşlüğüm var. Eskiden de o. Şimdi 35 nereye yiyeceğiz?
O günler mazide kaldı çünkü midye dolmanın fiyatı da neredeyse 5 katına çıktı.
Ben 1 liraya yediğimi hatırlıyorum. Şimdi 5 lira olmuş.
Tabii diğer sokak lezzetlerinin fiyatları da yerinde saymadı.
Geçen sene kokoreç ne kadar?
17,5'tu.
Şimdi?
Şimdi 45 lira.
Bir de ayran var yanında. O da 15 lira. Toplam 60 lira yapıyor yani. 3-4 sene önce bundan 15-20 liraya yiyebildiğimiz şeyi şu anda 3 katı fiyata yiyebiliyoruz.
Dün yedik kokoreçte. 2 tane yarım aldık. 250 lira. Bayağı pahalıydı.
İstanbul'un olmazsa olmaz sokak lezzetleri, tavuklu pilavı, balık ekmeği, kokoreci ve midyesi. Her şeye zam gelmişken onlar da zamdan nasibini aldı. Bakın sokak lezzetlerinde son durum ne? 6 kişi ne kadara mal oldu?
250 lira.
Ama böyle turistik bir yer için, İstanbul göbeği bir yer için normal.
Kimi daha az yemeye başladı.
Çok pahalı olduğu için son dönemde çok fazla yiyemiyoruz.
Kimi ise boğazına düşkündü.
Fiyata bakmadan oturdum yiyorum.
Şu an kokoreç yiyorum, midye yiyorum.
Ne kadar ödediniz yarım kokoreç ve 10 midye?
Midye 120 lira ödedim.
Pahalı mı siz?
Ya bence pahalı ama yani boğaz işte, vazgeçemiyoruz. Seviyoruz yani.
Bugün tavuklu pilav yiyeceğiz.
Geleneksel lezzet tavuklu pilavın fiyatı ise bazıları için normal, bazıları için pahalıydı.
Ya fiyatlar biraz pahalı gerçekten, yani <laughs> eskisi gibi değil.
Fiyat performans olarak iyi. Yediğinde doyuran, fiyat olarak uygun.